İkinci nefis meratibi nefsi levvamedir. Levvame Kıyamet Suresi ayet iki. Kendini kınayan nefse yemin ederim ki mutlaka diriltileceksiniz. Ayette geçen kendini kınayan diye tercüme edilen, mana verilen levvame kelimesinden alınmıştır. Levmeden, kendisini kınayan, levmeden, kendisini kötüleyen, levmeden, o günahlarının kusurlarına bakıp da kendi kendine bunu neden işledin diyen nefsi tarif eder. O yüzden bu nefis sahibi kimse yapıp ettiklerini hep kendi kendisini kınar. Ama yapmaktan da vazgeçmez. İçkiyi içer. Ben ne yapma içtim dün akşam, uydum bu insanlara ya. Ya Rabbi beni affeyle ya. Gıybet eder. Bak gördün mü ya, ben gene gıybet ettim ya. Ya ben ne ama gıybet ettim ya, gene milletin dedikodusunu yaptım. Bu o kimsenin kalbine ince ince latif nur pırıltıları geliyor. İnce ince onun vicdanı çalışmaya başlıyor. Bu artık böyle bir hata işlediğinde, bir günah işlediğinde, bir günah kebairle baş başa kaldığında, bunu yaptığında bundan pişmanlık duyuyor. Bu levmeden pişman olan, bir hata yapıyor, bir haksızlık yapıyor. Kınıyor kendisini. O kendi kendisine bakıyor, ayıp bana ya diyor. Ama bazen karşılaşırsınız ya, ya ayıp bize ama işte yapıyoruz gene. Ya bize yakışmıyor aslında ama yapıyoruz işte. Ya bu bize oturmadı, bu bize yakışmadı. Böyle olmaması lazım ama yapıyoruz işte. Ne yapıyor? Kendi kendisini hep ayıplıyor. Kendi kendisini hep tabiri caizse kınıyor. Bu kimsenin bu nefis meratibindeki e, Allah'ın zikirlerinden Ya Allah ismi celil. O devamlı kendisini ne yapıyor? Kınıyor. Bu La ilahe illallah tevhide mana verirken de La maksude illallah olarak mana verecek. Önce La ilahe illallah'tı. Allah'tan başka ilah yoktu. Onu çekiyordu. Vereceği mana da Allah'tan başka ilah yoktu.
Artık o Allah ismi şerifini söylerken tevhidde mana itibariyle la maksude illallah, yani benim maksudum Allah. Benim maksudum Allah'tan başka bir şey değil. Mana verirken bu manayı verecek. Ama bunun normalde ismi şerifi Ya Allah'tır. Levvame'nin ismi şerifi. Nefsi mülhüme gelir. Bu kimse pişman oldu. Pişmanlıklarından artık günahlardan sıyrılmaya başladı. Günah işlememeye, bile bile büyük günah kebair işlememeye başladı. Bu kimse artık önceden bir namaz kılıyor, aradan namazı kaçırıyordu. Es geçiyordu. Namazı es geçtiği için ya ben yine namazı bu ara bak kılmadım bugün diyordu. İşte akşamın hepsini birden kılarım. Akşam da kılmıyor. Ertesi gün bir bakıyor namaz kılıyor. Bir iki gün, üçüncü gün, üç gün namaza devam ediyor. Dördüncü gün gene bırakıyor o kimse namazı. Bu kim? Nefsi levvamede. Gelgitler yaşıyor bu. Bakıyor üç ders, beş ders gelmiş güldür güldür zikrullah yapıyor. Altıncı ders yok. Üçüncü ders yok. Ve o ara ya bizim bu ara düğün var. Kim işte ya bu düğüne gideceğim geleceğim utanıyorum şimdi orada çalacağım, oynayacağım, kalkacağım, içeceğiz. Ya hocam yanlış anlama biz de şimdi orada içmeyince de olmuyor. O yüzden utancımdan gelmiyorum ya. Veya gittik orada biraz içirdiler beni. Onlar gelirler söylerler bana. Ben dedim ki kardeş ne günah işledin sen işledin. Gel. Allah gafur rahimdir. Tövbe et. Devam et işine yoluna. Bu, bu levvamedeki hali.